Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugün arkadaşlar CASH Tree büyük kazanç erken erişim diye adlı bir uygulamayı tanıtacağım. Buradan para kazanıp size ee, göstereceğim. Şimdi uygulamamız şurada. Şöyle. Bunu tıklıyoruz. Uygulamanın bilgileri diyoruz. Burada saklama alanını temizliyoruz. Tamam mı? Verileri de temizliyoruz. Tamam. Şimdi uygulamayı indirdiniz, aç dediniz. Uygulama çok hızlı. Şöyle size neler yapacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Böyle. Size direkt hediye veriyor. Almak diyorsunuz. Ve alıyorsunuz. Bu kadar basit. Tıklıyorsunuz. Ve para çekmek. Burada Papara numaranızı giriyorsunuz. Hemen şöyle girelim. Evet. Bayağı uygulama varmış be. Papara. Paparamızı girelim. Evet. Evet. Şifremizi girelim. Evet arkadaşlar, şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama iki oyunun da ödemesi burada. Şunu kopyalıyoruz. Kaydetmek diyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Kaydetmek. Evet. Diyor ki bir tane reklam izleyin diyor. Hemen bir tane reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam izledik. Evet, şu anda reklamdayız. Evet, reklamı geçmeye çalışıyoruz. YouTube'u bırakacağım ama bir gün ne zaman. Evet. Para çekmek diyoruz. Evet. Şimdi diğer beş T L için bu kadar para. Diğer on T L için de bu kadar para puan biriktirmeniz gerekiyor. Evet. Şimdi para çekmek diyoruz. Para çekme diyoruz. Evet. Ödedik arkadaşlar. Hemen şöyle paparaya girelim. Evet. Canlı yayında para geldi. Tamam. Şimdi uygulamamız yine aynı. Şöyle gidiyoruz. Bak, iki türlü para kazanma var. Bir, cash olarak kazanma var. Burada. Burada da altın olarak kazanma var arkadaşlar. Burada altına tıklıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, reklam izledik. Evet, şu anda hala reklamdayız. Evet, reklam bitti. Ve reklamı kapatıyoruz. Ve almak diyoruz. Bak. Evet. Cash para var. Burada oyunlar var. Burada altın kazanabiliyorsunuz yine. Buradan da cash kazanıyorsunuz. Reklam izlemek istemiyorum. Evet. Burada da kazıma var. Neyse. Benim var. Bakın. Buradaki görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş. Evet arkadaşlar, reklam izledik. Geçiyoruz. Ve aldık. Evet. Anladınız mı? Burada da benim bakiyem yazıyor. Evet. Evet. Böyle bir reklam verdi. Kapatalım. Evet, buradaki görevleri yapıyor. Kazı kazan. Sanslı çark. Burada oyunlar var. Tree var. Evet. Burada da etkinlikler var arkadaşlar. Tamam mı? Bura oyun. Oyun so oyun biraz sorunlu. Burada divin var. Bakalım bu neymiş. Evet. Burada da oyun oynayabilirsiniz. Size tavsiyem. Bir dakika. Tree. Bak. Bu değil. Ana sayfa. Benim. Arkadaşlar buradaki görevleri yapın. Bakın. otuz bin, otuz bin, otuz bin, otuz bin. Şuradaki parayı belki vermezler. Ama şuradaki parayı ödemem aldım arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra başka başka da bir şey yok arkadaşlar. Benim sizin yerinizde olsam şuradaki görevleri yaparım. Bir de altın kazanırım. Bu. Bunda olay referans sistemi yok. Ondan biraz sıkıntı olabilir. Ee, bakın. Bakın şöyle bir şey var.
Arkadaşlar, erken erişim yazanlar bazı uygulamalar ödeme yapmıyor. Dikkatli, dikkatli kullanın, haberiniz olsun. Bu ödemesini yaptı ama sürekli ödeyecek anlamına gelmiyor. sıfır iki kuruşu ödemiş olabilir ama beş T L ödemeyebilir. Ben bunun garantisini veremem. Ben de sizinle birlikte internetten para kazanıyorum. Bakın. Bir sürü uygulama var bakın. Bak şu var, şu var. Tabi bunları da hala test ediyorum. Daha para çekmedim. Bak şunun ikisinden çektim. Şundan çektim. Diğerlerini hala inceleme aşamasındayım. Çünkü ben şu anda çalışıyorum. Saat bir. Şimdilik benden bu kadar. Arkadaşlar, sormak istediğiniz sorulara yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tabii benim bir sürü denediğim sistem var. YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bazen söyleyeyim. Jovoxy, işçi besleme oyunu, inek besleme oyunu ve futbol oyunu da var bende. Onları da oynuyorum. Onların videosu da kanalda mevcut. Tabi bazılarınınki mevcut, bazılarınınki değil. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Çok az kazandırıyor ama harçlık edersiniz. Paparadan harcama yaparsınız. Ne bileyim bir şeyler bir şeyler kazanırsınız.